Ya. Vallahi biz de bunlar <laughs> uğraş. Akinator'u sor kendin. Hadi Akinator yapalım gelin. Hadi Akinator yapalım arkadaşlar. İnternet cini. Hadi. Selam, ben Akinator. Reis be, oyna hadi. Oyna çabuk. Ha, karakterin Türk mü? Herhalde değil. Evet. Karakterin YouTube'dan bitti arkadaşlar. Tayfun Erkan. Evet. Karakterin kız mı? Evet. Hayır. Karakterin Brawl Stars. <laughs> Hayır. Brawl Stars yok. Karakterin Perfect G grubundan mı? Hayır. Karakterin ünlü bir şey. <laughs>
Ladies and gentlemen, please welcome
Var herhalde ya. Sonuçta 29.000 izlenmiş arkadaşlar. Sonuçta var yani.
Tayfun Erkan, MC Serkan. <laughs> GTA çek.
GTA çek. Bir dakika, şu video yorumun altına gelmiş ya. Bir ay Spotify gelmeli. GTA çek. Gülmekten ölerek dinledim. Ölerek dinlemek. Okey. Hayır yok diyelim ya. Ünlü bir şarkısı. Şu thumbnail'i görünce beynim dönüyor. Abi zaten bilerek yaptım ki hani insanlar müziği dinlesin sürekli. Hipnoz olsun diye öyle. Vıy vıy olsun diye. Okey. Hayır diyelim. Ünlü değil. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Şu an mı yoksa önceden mi? Benim değişiyor <laughs> abi. Benim değişiyor mu yani şimdi? Ne diyeyim buna? Yok abi. Yok diyelim. Hayır. Hayır, sakalı bıyığı ne yapacaksın kral ya? Karakterin 15 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin PS7'li oynuyor mu? Bu ne abi? 2007 Akinator'u mu? Ne abi bu? PS7'li ne oğlum? Hayır. Karakterin futbol alakası yok. Ya var da işte yani yok. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne? Yok. Videoları çekmem. Oyun videosu çekiyor mu? Yes. Outlast çekiyor mu? Çok küfür eder mi? Bunu size soruyorum arkadaşlar. Evet, hayır, bilmiyorum. Herhalde, herhalde değil. Hangisi? Yazın bakayım. Ona göre yazacağım. Sizce ediyor muyum? Etmez diyelim. Etmiyorum ya. Etmem etmem.
Var kanka. Sabah akşam oynuyorum. Hayır, yok. Geliyor bir şey geliyor bak. Bir şeyler yüklüyor. Teknopat'tan mı? Ne bu abi? Recep Baltaş mı? Ex Recep Baltaş. Hayır. PUBG karakterin PUBG oyuncusu mu? Hayır. Gerçek adıyla. Yok, yaranma tanıyorum. Evet. Sürekli şekerli <laughs> Didi içiyorum ama yani. Evet, şekerli şeyler yerim yani. Karakterin 7 kardeşi var mı? Oha! Hadi 2 kardeşli 7 ne alakalı? Hayır. Karakterin Pretty Reckless grubundan mı? Evet kanka, tam oradayım ben. Antalyalı mı? Hayır. Richard Burton filmlerinde evet oynadım kanka. Yeni geldim Amerika'dan. Gerizekalı. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin TikTok sayesinde, Allah korusun, hayır. Karakterin YouTube'da 1 milyon denene, denene, daha 100 bin olamadım. Hayır. Karakterin Gacha Kulüp evreninde mi? Hayır. Gacha Kulüp. Ne alaka abi? Devam et. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Evet. Evet. Evet, ben geliyorum arkadaşlar. Hayır. Hayır, ben geliyorum, ben geliyorum. Ben geliyorum dedim size ya. Ya ben geliyorum. Kokusunu aldım abi. Kokusunu aldım. Kokusunu aldım. Bak, buna evet dedikten sonra çıkmazsam Akinator'u kınıyorum abi. Resmen kınıyorum yani. Bak, evet dedikten sonra çıkmalı yani. Çünkü Türkiye'de başka speedrunner yok. <laughs> Vah vah vah. Geliyor. Ya siktir. <laughs> Derene geldi. Geldi geldi. Tamam, bundan sonra o zaman. Bundan sonra bir de bu varmış. Evet. Ve karşınızda Tayfun Erkan. Karakterin Outlast oyunundan mı? Oğlum, oyunun içine mi girdim ben? Ne yaptım? Ne diyeyim buna ya? Chris Walker, Chris Walker Erkan diye. Ne diyeyim arkadaşlar buna ya? Tayfun Last var ama şimdi. Tayfun Last. Bak, Tayfun Last. Bir bağlantı olabilir orada. Bir köprü görevi görebilir yani.
Karakterin olduğu için. Benim bir karakterim var mı bakayım? Of, çok güzel karakterlerim varmış. Evet. Evet, tam ismimle tanınıyorum. Hadi. Dararay ray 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 ray. Ama bir şey söyleyeceğim. Tekte bulunmuyor abi bak. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bence var ya, Akinator tekte hiçbir zaman hiç kimseyi bulamaz. Arkadaşlar. Bence ben öyle söyleyeyim size. Çünkü ona göre analiz ediyor abi direkt. Yani bilmiyorum. Pederi sor. Bak, yenileyim sayfayı mesela. Mesela bu sayfayı tekrar açayım. Tekrar şey yapalım ha bak. Bulamayacak. Tekte bulamaz. Devam de.